Herkese merhaba. Bugün sizlere sürü optimizasyonu algoritmalarından biri olan ateş böceği algoritmasını anlatacağım. Ateş böceği algoritması doğadan ilham alınarak tasarlanmış bir metasezgisel optimizasyon algoritmasıdır. Algoritma tropikal bölgelerde yaşayan ateş böceklerinin sosyal davranışlarının gözlemlenmesi ve gözlemlenen bu davranışların taklit edilmesiyle 2007 yılı sonunda Dr. Shi Yang tarafından geliştirilmiştir. Sezgisel algoritmalar büyük boyutlu optimizasyon problemleri için kabul edilebilir sürede optimuma yakın çözümler verebilen algoritmalardır. Ateş böceklerinin aydınlığı sezgisel algoritmamızın hedef fonksiyonu olarak düşünülebilir. Sürü zekası tabanlı optimizasyon algoritmaları kuş, balık, kedi ve arı gibi canlı sürülerinin hareketlerinin incelenmesiyle geliştirilmiştir. Parçacık sürü optimizasyonunda da örneğin kuşlar ele alınıyordu. Onların doğadaki hareketleri taklit edilerek o algoritma geliştirilmişti. Ateş böceği algoritması yapısı itibariyle sürü optimizasyon algoritmaları altında sınıflandırılabilir. Peki neden ateş böcekleri? Ateş böceklerinin parlaklığa duyarlı sosyal davranışlarına ele alarak geliştiriliyor demiştik. Ateş böceklerinin tek cins olması ve birbirlerini çekmeleri algoritmanın temelini oluşturur. Ateş böceklerinin çekiciliği parlaklıkları ile doğru orantılıdır. Yani bir ateş böceği ne kadar parlaksa o kadar çekici ve caziptir. Ateş böceği algoritmasının özellikleri. Ateş böceklerinin bu algoritmada bir ateş böceğinden daha parlak ateş böceği varsa bu ateş böceği parlak olana doğru hareket edecektir. Parlaklık etkisi uzaklık arttıkça azalacağından dolayı ateş böcekleri uzaktaki parlak ateş böceklerinden daha az etkileniyor. Yani daha parlak bile olsa çok uzaktaysa o hani o tarafa doğru yönelmemiş oluyor arkadaşlar. Peki doğadaki esinlenen davranışlar ve algoritmadaki bunlara karşılık gelen eylemler nasılmış? Bunları bir tabloda inceleyelim. Ateş böceklerinin rastgele konumları belirleniyor. Sonra parlaklıkları hesaplanıyor. Esinlenen davranışımız bu. Algoritmada bunun karşılığı rastgele çözüm kümeleri oluşturur. Her çözüm kümesi parametre sayısı kadar eleman içerir arkadaşlar. İkinci olarak doğadaki hareketimiz ateş böcekleri daha parlak ateş böceklerine doğru hareket eder demiştik. Bunu algoritmada tüm çözüm kümelerine sırayla iyileştirme formülü uygulanarak gerçekleştiriliyor.
Üçüncü olarak belirlenen tekrar sayısına ulaşıncaya kadar ikinci aşamaya geri dönülüyor. Yani buna bir iterasyon diyebiliriz. Tekrardan tekrardan aynı işlem devam ediyor. İstediğimiz sonucu elde edene kadar. Algoritmada karşılığı ise maksimum iterasyona ulaşıncaya kadar ikinci aşamaya geri dönülür şeklinde. Algoritmadaki tanımlarımıza bahsedelim. Problem, algoritmada çözüm aradığımız problemimiz genellikle bir matematiksel formülle belirtilir. Uygunluk fonksiyonumuz, algoritmada problem için bulduğumuz çözüm kümelerinin iyilik derecesini bulmamıza yarayan formül. Bunu zaten örneğimizde de göreceğiz arkadaşlar. Popülasyon boyutu, popülasyondaki ateş böceği sayısının toplamıdır. Yani bir iterasyondaki çözüm kümesi sayısı. Parametre boyutu, uygunluk fonksiyonumuzda bilinmeyen değişkenlerin sayısını ifade eder bu da. Parametre aralığımız nedir? Parametrelerin alabileceği en büyük ve en küçük değerlerdir. Maksimum iterasyon, algoritmanın çalışacağı maksimum döngü sayısını belirtir. Alfa değerimiz rastlantı değişkenimizdir bizim. Ve 0 ile 1 arasında değer alabiliyor. Buna 0 ve 1 arasında herhangi bir değer verebiliriz arkadaşlar soruları çözerken. Gamma sabit emilim katsayısıdır. 0.01 ve 100 arasında değer alabiliyor. Ateş böceklerine rastgele konumlar belirlenmesi. Burada size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Parametre boyutu olarak uygunluk fonksiyonumuzda bilinmeyen değişkenlerin sayısını ifade eder demiştik. Biz sorumuzda x1 ve x2 olmak üzere iki parametre kullanacağız. Parametre aralığı neydi peki? Bunu da bir hatırlatayım. Parametrelerin alabileceği en büyük ve en küçük değerler demiştim. Sizin probleminize göre mesela hangi soruya çözmeniz gereken soruya göre parametre aralığınızı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Ne kadar nokta atışı parametre değer aralığı ayarlarsanız algoritmanızda o kadar iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi en küçük parametre ve en büyük parametrenin aralığı olarak en küçük ve en büyük şeylerin değerlerini söylemem gerekirse -5.2 ile 5.2 arasında değer alabiliyor. Ayrıca isterseniz her parametrenin en küçük ve en büyük değerlerini ayrı olarak belirleyebilirsiniz. Ben bu problemdeki parametre için de aynı değer aralıklarını belirledim. Daha kolay olsun diye. UBJ'ye 5.0 vereceğim. IBJ'ye de 1.0 vereceğim. Bunlar en büyük parametre değerimiz. Bu da en küçük parametre değer aralığımız olmuş oluyor.
Tamam, o zaman soruyu çözmeye başlayalım. İlk aşama olarak her çözüm kümesi için parametre boyutu kadar en küçük ve en büyük parametre değerine göre rastgele çözüm kümesi oluşturulur diyor. Bunu söylemiştim zaten. Uygunluk değerleri uygunluk fonksiyonuyla hesaplanır. Şimdi bizim parametre değer atama formülümüz xik eşittir ibj artı random 0 ile 1 arasında bir değer. Bunu rastgele kendimiz seçeceğiz demiştim. Çarpı ubj eksi ibj. Şimdi buradaki değerlerin ne olduğunu size aktarayım. XIK dediği burada seçilen çözüm kümesinin geçerli parametre numarası. Yani neyi seçtiysek, hangi parametreyi seçtiysek onun geçerli parametre numarası. IBJ dediğimiz parametrenin alabileceği minimum sayı. Sonrasında UBJ'de parametrenin alabileceği maksimum sayı. Buralardaki i ve k'lar ne? Onları da hemen söyleyeyim. I seçilen çözüm kümesinin indeks numarası. K ise i seçilen çözüm kümesinde seçilen parametrenin indeks numarası. Yani birinci parametre mi, ikinci parametre mi onu gösterecek bize. Besin kaynağımızın sayısını 2 idi bizim. 2 tane seçeceğimizi söylemiştik. Parametre sayımız 2 olduğu için de x'in 2 tane parametresi var yani. xi1, xi2. Hemen bunu anlatayım, şu formüle göre çözelim. x11 birinci ateş böceğinin birinci parametresi gibi düşünebiliriz bunu yani. IBJ'sine bir değerini verdim demiştim. Random olarak 0.7 verdim ben. UBJ'ye 5 verdim. 5 eksi 1. Burası 4 geldi. Matematik işlemini gerçekleştirdiğimizde sonucumuz 3.8 olacak. Bunu kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Birinci çözüm kümemizin birinci parametresi olmuş oldu bu. Şimdi ikinci çözüm kümemizin ikinci parametresini şey yapalım. Bunu da random olarak değerimizi 0.4 yaptım bu sefer. UBJ ve IBJ'lerimiz sabit kalıyor arkadaşlar soruyu çözerken. Buradan 2.6 geldi. Bu da ikinci parametremiz olmuş oldu. Yani bizim çözüm kümemizin elemanları, parametreleri birincisi 3.8, ikincisi de 2.5. Bu şekilde yazabiliriz. Bu yöntem ile iki rastgele çözüm kümesi oluşturulur. Örnek olarak diğer uğur böcekleri içinde, yani bunlar bizim uğur böceklerimiz olsun. Bunların çözüm kümelerinin parametre değerleri. Bunun işlem yaptığımızda sonuç bu gelmiş. Birinci parametresi eksi 1.1, ikinci parametresi 1.2. X3'ün eksi 1.5'e eksi 2.2 gibi bu şekilde. Şimdi bir çözüm kümesini örnek olarak bizim uygunluk değerini hesaplayalım.
Uygunluk değerimizi hesaplarken birinci parametremizin karesiyle ikinci parametremizin karesini topluyoruz. Çıkan sonucumuz 20.69 olmuş burada. Bu bizim uygunluk değerimizi veriyor. Yani birinci uğur böceği için uygunluk değerimiz 20.69'muş. Bu işleme göre diğerleri de hesaplanır. Uğur böceği nereden çıktı arkadaşlar? <laughs> Yanlış söylüyorum, pardon. Ateş böceği diyeceğim. Az önce de yanlış söyledim sanırım, şu anda fark ettim. Ateş böceği. Bu işleme göre diğerleri de hesaplanır ve sonuçları şu şekilde bulmuşuz. U2'ye yine birinci parametresinin karesiyle ikinci parametresinin karesini topladık. U2'miz 2.65 geldi. U3 de aynı şekilde hesaplandı. 7.09, U4 29.89, U5 de 11.05. Arkadaşlar uygunluk değerimiz en küçük olan en parlaktır. Yani o kendine rastgele bir konum belirlemiş oluyor. Kendi başına gidiyor. Buradaki en küçük değerimiz bizim U2 olduğu için ikinci ateş böceğimiz bizim rastgele hareket edecek. Diğerleri de onu takip edecek. En parlak o olduğu için. Şimdi ateş böceklerinin daha parlak ateş böceklerine yönelmesi. Burada tabii ekstra başka faktörler de var. Aralarındaki uzaklık mesafesi, sonra ne kadar parlak olduğu gibi hani ateş böceklerinin diğer ateş böceklerine yönelmesindeki kriterlerimiz. Oluşturulan çözüm kümelerinin her birinin her bir parametresine sırayla geliştirilme formülü uygulanır. Şimdi hemen bu formülümüze bakalım. İki ateş böceği arasındaki uzaklık kartezyen uzaklık formülü ile belirlenir. Burada kartezyen uzaklık formülü aslında matematikteki kartezyen koordinat sistemlerde, koordinat sistemlerinde iki nokta arasındaki uzaklık gibi düşünülebilir arkadaşlar. Formülümüz Rij eşittir xi eksi xj'nin farkının mutlak değerinin karesi. Şimdi arkadaşlar buradaki değerlerimizi size hemen aktarmak istiyorum ben. Rij dediğimiz ne? I ve J ateş böceği arasındaki uzaklığımız olmuş oluyor bu. D parametre boyutu. Yani bizim örneğimizde iki parametre olduğu için 2 olacak. K değerimiz parametre indeksimiz. XIK dediğimiz değer ne oluyor? İ'nci ateş böceğinin çözüm kümesinin K'ncı parametresi. Peki XJK dediğimiz ne oluyor? J'inci ateş böceğinin çözüm kümesinin K'ncı parametresi olmuş olacak bu formülde. Hemen devam edelim.
İki boyutlu ortamlarda uzaklık matematik formülü Kartezyen koordinat sisteminden hatırlayacağınız üzere bu şekildeydi. X'inin birinci parametresi eksi xj'nin birinci parametresinin farkının karesi artı xi'nin ikinci parametresi eksi xj'nin ikinci parametresinin farkının karesi. Bunlar kök içerisinde RIJ'yi yani ikisinin arasındaki uzaklığı veriyordu bize. Dikkat ederseniz önceki sayfadaki bu formülümüz, yani iki ateş böceği arasındaki uzaklık kartezyen uzaklık formülümüz bizim açtığımızda bu formülün aynısını verecektir arkadaşlar. Ters kare kanunu. Ters kare kanunu fizikten hatırlayacağınız üzere fiziksel şiddet kaynağından uzaklığın karesiyle ters orantılı bir şekilde oluyordu. Işık içinde bu olay geçerli. Işık yol aldıkça hava daha fazla ışığı içine alır. Yani bir nevi emer. Ateş böceklerinin parlaklığı da uzaktaki ateş böcekleri tarafından daha az hissedilmiş olur. Yani aramızdaki mesafe, şunların her birini bir birim gibi düşünürseniz arkadaşlar, şu uzaklıklar eşit. Şu ikinci ile üçüncü arasındaki uzaklık da bir birim kadar olsun. Mesafemiz 1 iken şiddetimiz 1 olmuş oldu. 1 bölü 1'in karesinden 1. Uzaklığımız 1, 2 birim olduğunda ise mesafemiz 2 olduğu için şiddetimiz, ışık şiddeti şuradaki formülden I eşittir 1 bölü R kareden 1 bölü 4 gelmiş oldu. En uzaktaki 3 birim mesafe uzaklıkta. Bunun da ışık şiddeti 1 bölü 3'ün karesi yani 1 bölü 9'dan şiddetimiz 1 bölü 9 gelmiş oldu. Işık yoğunluğumuz nedir? Işık yoğunluğu ışık kaynağının belli bir uzaklıktaki şiddetidir. Burada IR ile gösteriliyor ışık yoğunluğu. I0 başlangıç ışık yoğunluğumuzdur. Gamma sabit emilim katsayısıdır. R iki ateş böceği arasındaki uzaklıktır. E'miz ise üstel fonksiyon, matematikten bildiğiniz üzere. Ateş böceğinin çekiciliği. Ateş böceğinin çekiciliği beta sembolüyle gösteriliyor. Formülde beta 0 dediğimiz ateş böceğinin parlaklığı yani uygunluk değeridir. Beta 0 iki ateş böceğinin arasındaki uzaklığın 0 olduğu andaki çekiciliği olup 0 ile 1 arasında değer alabilmekte arkadaşlar. Genellikle beta 0 bir değerini almaktadır. Gamma sabit ışık emilim katsayısıdır. Işık yoğunluğu fonksiyonu ateş böceği çekiciliğine uyarlanmış. Işık kaynağı olarak da ateş böceklerinin yani çözüm kümelerinin uygunluk değeri alınmış. Gamma değeri algoritmalarda 0.01 ile 100 arasında değer alabiliyor.
Az önceki formülümüzün üstel fonksiyon hesaplanması zor olduğu için onun yerine bu formülde tercih edilebiliyor arkadaşlar. İkisi de aynı sonucu verecektir bize. Ateş böceğinin daha parlak ateş böceğine hareketi nasıl oluyor? Bunu da inceleyelim. Burada gördüğünüz üzere bir formülümüz var. Burada XIK dediğimiz bizim i'inci ateş böceğinin k'ncı parametre değeri şuradaki artı beta. Beta zaten bize formülden geliyordu. Ateş böceğinin çekiciliği formülünden bulacağız onu. XJK dediğimizde J'inci ateş böceğinin K'ncı parametre değeri. Bunların arasındaki farkıyla çarpılıyor. Artı alfa bizim rastlantı değişkenimizde 0 ve 1 arasında değer alabiliyor. Epsilon i değeri. Epsilon i değeri random'dan 0.5'in çıkartılmasıyla oluşuyor. Dediğimiz üzere hani random'ı demiştim ya ben size 0 ile 1 arasında değer verebiliyoruz diye. 0 verdiğimizde 0 eksi 0.5'ten epsilonun en küçük değeri eksi 0.5 olabilir. Peki epsilonun en büyük değeri ne olabiliyor? Rastlantı değişkenimize en fazla random değerimize en fazla en büyük verebileceğimiz değer 1'di. 1 eksi 0.5'ten de en büyük alabileceği değer 0.5. Yani epsilon i'mizin değeri aralığı eksi 0.5 ile 0.5 arasında olmuş oluyor. Seçilen i ateş böceği j ateş böceğinin parlaklık değerine göre hareket eder. Buradaki formülün anlatmak istediği bu. Bakınız arkadaşlar, görseli de bir inceleyelim hemen. Bu en parlak ateş böceği. Gördüğünüz üzere hepsi ona doğru hareket ediyor. Kendinden daha parlak olduğu için. Bakın bu neden peki direkt buna hareket etmedi? Çünkü buna daha yakın, daha yakın olduğu için daha yakın mesafedeki ateş böceğinin parlaklığını daha çok hissediyor. Ters kare kanununda bahsetmiştim. Uzaklık arttıkça parlaklığı hissetme oranı azalıyordu. Bu da böyle bir görsel. Ateş böceğinin rastgele hareketi. Rastgele hareket için de bu formülü kullanıyoruz arkadaşlar. Ateş böceği algoritmasının akış diyagramını şu şekilde oluşturabiliriz. Başla. Kısıtlamalar var burada. Ateş böceklerinin baş popülasyonları, uygunluk fonksiyonları, parametre denklemlerini ve ışık şiddetini tanımlıyoruz. Sonra her ateş böceğinin uygunluk değerini değerlendiriyor. Daha sonra ateş böceklerinin ışık şiddetini nesne fonksiyonuyla birlikte gerçekleştirip çekicilik parametrelerine bağlı olarak ilgili hareketler gerçekleştir denilerek sonrasında bir döngüye giriyor burada.
Ateş böceklerinin pozisyonunu ayarlayın ve en iyisini elde edin. Eğer en iyi istediğimiz değere ulaştıysak buradan devam edip hani durdurma kriterleriyle durduruyoruz. İstediğimiz şeye ulaştıysa. Eğer ulaşmadıysa istediğimiz bizim optimum değere, o zaman iterasyona uğruyor. Yani tekrarlanıyor. Bu döngü tekrarlanıyor. Ne kadar fazla iterasyon olursa aslında o kadar optimum çözümü elde etmeye yaklaşmış olursunuz. Ama iterasyon sayısı arttıkça maliyet ve zaman kaybı ortaya çıkmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane örneğimiz var burada. Hemen örneğimizi anlatalım. I eşittir 3 olsun, J eşittir 4 olsun demişler. Üçüncü ateş böceği dördüncü ateş böceğinin parlaklığına göre hareket edecek. İlk olarak parlaklıklarını yani uygunluklarını karşılaştıralım. Uygunluk değerimiz 7.09'muş 3. ateş böceği için. 4. ateş böceğinin uygunluk değeri de 29.89. Burada görüleceği üzere 3. ateş böceğinin uygunluk değeri 4.'den küçük. Bu sebeple 3. ateş böceği daha iyi uygunluğa sahip, yani daha parlak sayılıyor. Bundan dolayı 3. ateş böceği rastgele hareket etmelidir. X3, 3. Uğur böceğinin parametreleri, çözüm kümemizin parametrelerini hemen şey yapalım burada. Eksi 1.5'e eksi 2.2'ymiş. Burada bir hatırlatma tekrardan. Alfa değerimiz bizim rastlantı değişkenimizdi ve 0 ile 1 arasında değer alabilir demiştik. XIK eşittir XIK artı alfa çarpı epsilon i virgül k şeklinde formülümüz. Buna hemen bu sorumuzu neyle çözüyoruz arkadaşlar? Rastgele hareket formülüyle. K eşittir 1 için, yani birinci parametre için random değerini 0.8 atadım ben. Buna 0 ile 1 arasında herhangi bir değer verebilirsiniz demiştim. Epsilon 3,1 random'dan demiştik, yani epsilon değeri nasıl hesaplanıyordu? Random'dan 0.5'in çıkarılmasıyla. Ben burada 0.8 verdiğim için epsilon 3,1'in değeri 0.3 olmuş oldu. Peki bunun rastgele konumu nasıl belirlenecek? Birinci parametresi artı 0.2. 0.2'yi ben alfa değeri şurada söylemiştim 0 ile 1 arasında. Ben buna 0.2 verdim alfa değerine. Çarpı bizim epsilon değerimiz 0.3'tü. Bununla çarpıyoruz ve eksi 1.44 bulunuyor burada. Peki k eşittir 2 için, yani ikinci parametre için ne olacak? Random'a bu sefer 0.5 verdim ben. Epsilon değerimiz random eksi 0.5'ten 0 gelecek. Peki ikinci parametresi ne olmuş oldu?
İkinci parametresi de hatırlarsanız şuradan bakalım. İkinci parametremiz eksi 2.2 idi. Eksi 2.2 artı alfa değerimiz 0.2. İki parametre için de aynı alfa değerini kullanıyoruz. 0.2 çarpı epsilon değerimiz 0'dı. Çarpı 0'dan eksi 2.2 geldi. Yeni çözüm kümemiz böylece 3. Uğur böceğimiz için eksi 1.44 ile şurada bulduğumuz yeni değer eksi 1.44 ve burada bulduğumuz eksi 2.2'den yeni çözüm kümemiz bu olmuş oldu. Yeni uygunluk değerimizi de hemen buradan hesaplayalım. Birinci parametrenin karesi artı ikinci parametrenin karesinden 6.91 geliyor arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Ateş böceği algoritması kullanım alanlarından da çok kısa bahsedeyim. Dijital görüntü sıkıştırma ve görüntü işleme, özellik seçimi ve arıza tespiti, nano elektronik entegre ve devre ve sistem tasarımı, anten tasarımı, yapısal tasarım, zamanlama gibi pek çok alanı var. Bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur hepinize. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.